Hoş geldiniz hanımefendi.
Biz yaşlıları hatırlayıp da geldiniz, siz hoş geldinizler, saygılar sunarım efendim.
Çok teşekkürler.
Duymaz, biraz ses.
Nasılsın amcacığım?
İyi.
Sağlığın iyi mi?
İyi yengem.
Maşallah. Merhabalar. Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Merhabalar.
Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Maşallah. Merhaba.
Sağ ol.
Teyzeciğim merhaba.
Merhaba canım. Hoş geldiniz. Canımın içi. İyiyim yavrum. Sizi gördük daha iyi oldu. İyiyim yavrum. Kuzum kurban olurum yavrum canım.
Maşallah. Sen nasılsın teyzeciğim? Hoş bulduk.
Ama tabii küçük bir bebekleri.
Tabii daha küçük.
Çünkü anneyi beslememediği için.
Anneler zor şartlardan geldi.
Çok gel. Gel, gel, gel. Şöyle. Ne oldu resmileşti? Fotoğraf mı veriyorsun he? Sen, sen her şeyden anlar mı oldun artık he? Bakayım.
Ben bir dakika hile
Şeyda Gül.
Şeyden.
Yok, bu
Teşekkür ederiz.
Burada Atatürk'ümüzün özel koleksiyonunda bulunan altmış iki parçalık e, bir nadide resim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Hoş geldiniz.
Çok tatlı maşallah. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Birlikte bir resim çektirebilir miyiz? Gel yakışıklı.
Bacım hoş geldin bacım. Kardeş hoş geldin. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hoş geldin. Tamam, tamam. Tamam. Seve seve duruyorsun. Seve seve. Anam çok şekermiş. Çok
Hadi hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Allah işinizi rast getirsin.
Allah işinizi rast getirsin. Evet.
Hoş geldiniz.